Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel motifin yapılışını anlatacağım. Şurası mekik arkadaşlar. Pırpırlı mekik yapımı. Üzerinde iki kat zürafe var. Daha üzerinde de kare dişleri var arkadaşlar. Önce şu beyaz e, kısmı yapmakla başlayalım. Mekiğimizi alıyoruz arkadaşlar. İki parmağımın arasına, diğer parmaklarımın üzerinden çevirip buraya getiriyorum. Her zaman alttan alacağız arkadaşlar. Yani ipimizin önce altından sonra üstünden. Bir tane alıyorum. Şimdi üstten iki oldu. üç, dört, beş. beş tane yaptım arkadaşlar. Bir tane pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımızı. Pırpırdan sonra alttan alıyorum. Üstten, tekrar alttan. Her pırpır arasında üç tane ilmek alıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar pırpır yapacağım. Pırpırı üstten alıyorum. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Alttan, üstten, tekrar alttan aldım. Şu birinci pırpırı biraz küçük yapıyorum arkadaşlar. Ee, diğerlerini şunun gibi. on iki tane olana kadar yapacağım arkadaşlar. on ikinci de şunun gibi küçük olacak. on iki tane oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Yine en sondaki başta olduğu gibi küçük. Şimdi mekikten gelen ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Ve mekiğimi buradaki ipin içinden geçiriyorum. Ve sıkı bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar.
Mekiğimizi yaptık şimdi arkadaşlar. Şimdi şu üst kısımları yapacağız. Önce iki kat zürafe, sonra kare dişi. Şimdi ipimizi sabitleyelim arkadaşlar. Bir zürafe ile ipimi sabitliyorum. Şuradaki e, pırpırı boş bırakıyorsunuz arkadaşlar. Şuna batmıyoruz da yanındakine battım. Sabitlediğim yere de zürafe yapıyorum arkadaşlar bir tane. Bir tane zürafe yaptım. Şimdi yanındaki pırpıra batıyorum. İki oldu. Tekrar battığım pırpıra bir daha batıyorum arkadaşlar. Yani normalde hemen şuraya geçmemiz lazımdı. Ama biz arttırarak gidiyoruz. Buraya da bir tane yapacağım. Şimdi yan pırpıra geçtik. Tekrar buraya bir daha batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar e, zürafe çekeceğim. Bir kat zürafe bitti arkadaşlar. Bu şekilde isterseniz modeli böyle bile kullanabilirsiniz. Ben üzerine bir kat daha zürafe gideceğim şimdi. Modelimi ters çeviriyorum. Her zürafeye bir tane batacak şekilde tekrar zürafe ile gidiyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar her birine birer tane batarak gideceğiz. En sonuncusuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar çeviriyorum ve her zürafenin üzerine bir tane kare diş yapacağım arkadaşlar. Kare dişini yaparken de ilk baştaki zürafeye batıyorum. Bir tane zürafe yaptım. Yaptığım zürafenin tepesine batıyorum.
Ve yanındaki zürafeye tekrar aşağıya bir daha batıyoruz. Böyle oldu arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. Yaptığım zürafenin tepesine batıyorum. Tekrar aşağıdaki zürafeye batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar gideceğiz. Sonuna kadar geldim arkadaşlar. İpimi burada kesiyorum. Mekiğimizin hangi tarafı tersse modelin o tarafı ters olmuş oluyor. Burada bir tümseklik var, hafif fark ediyorsunuzdur. Burası mekiğin ters tarafı. Şurası doğru tarafı. Tülbente geçirirken bu şekilde geçireceğiz arkadaşlar. Ee, isterseniz kare dişlerini yapmadan da bu modeli kullanabilirsiniz. Daha narin olmasını istiyorsanız. Bunu yazmalarda, havlularda kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.